Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Latif. Bugün sizlere Instagram videosu nasıl indirilir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. O zaman videomuza başlayalım arkadaşlar. Instagram'ımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra istediğimiz videoyu seçip buradan sağ alttan paylaş kısmı var. Ona tıklayıp reel videosunu hikayene ekle kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar ben sesi kapatıyorum video çektiğim için. İki parmağınızı yakınlaştırıyorsunuz. İstediğiniz ayarlayacak bir şekilde yapıyorsunuz ve 3 nokta kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra kaydet kısmına tıklıyoruz. Videomuzun inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde video kaydedildi. Galerimize kaydedildi. Buradan çıkmak için de sil kısmına tıklayıp buradan bu şekilde kapatabilirsiniz arkadaşlar. Galeriye giriyorum ve videomuz bu şekilde gördüğünüz gibi galerimize kaydedilmiş durumumuzda. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ne tarz videolar çekmemi isterseniz de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.